Mehmet Furkan. Haykır vicdanım, haykır. Sormayın beni bana. Ben kimdeyim, neredeyim? Aşkın, hüznün, zamanın kol gezdiği yerdeyim. Zamandan alacaklı, mazlumlara borçluyum. Bir yetim ağlarsa, vallahi ben suçluyum. Düşümde kanat çırpar, saçağına konarım. Ben perçemi dağılmış bir diyara yanarım. Kükrer diye beklermiş suyu kuruyan nehri. Hep anneler taşırmış omuzlarında bir şehri. Gök kapım, gönül kapım, serapta gül sofrası. Ne zaman biter bilmem zalimlerin tafrası. Çocuklar benden büyük, acıları yaşında. Bilenmiş bir bıçaktır Kudüs sabır taşında. Bilirim umut vardır, yağmur bize de yağar. Taş atan çocukların güneş gözünden doğar. Haykır vicdanım, haykır, yatağında su yansın. Haykır da şu insanlık uykusundan uyansın. Kalpte yanık kokusu, kül akıtır gözünden. Yıllanmış acıları devşiririm özünden. Bir yetim ağlarken ben kendimden çıkamam. Selahaddin gelseydi gözlerine bakamam. Yeter ki inan çocuk, aşk piştikçe pişecek. O sağanak yağmurlar çöllere de düşecek. Neredesin Ebabil? Hazır değil mi taşlar? Özlediğim baharlar kanat sesinle başlar. Kalp görmez, kalp işitmez, yangına sırt çevirir. Cihanı zilzal değil, yetim ahı devirir. Neydi vatan, neydi aşk, çölde açan gül kimdi? Ömer'in emaneti ayaklar altında şimdi. Seccademde ne gezer ayak izi zalimin? O kefensiz bebekler lügatidir halimin. Haykır vicdanım, haykır, aşk kapıya dayansın. Haykır da şu insanlık uykusundan uyansın. Kudüs bir kan lekesi, külün köze meylidir. Sökmeyen şafakların bu kaçıncı leylidir. Kudüs yanık bir beşik, boş kalan ana bağrı. Feryattan öte feryat, ağrıdan öte ağrı. Kudüs yitik bir sela, koparılmış cumadan. İbrahim'in gözyaşı ta yedinci semadan. Kudüs Davud'un mührü, gözlerindeki yaştır. Rahme düşen bebeğin avucundaki taştır.
Oruç ağız beklerken kanatılmış ezanı, kinle mi kaynarmış zalimlerin kazanı? Hasretim senden gelen kenarı yanık resme. Ben bugün çok ölmedim, ey Kudüs, bana küsme. Kundağında bebeğe ey düşmanlık yapanlar, alın çatınızdan sisi öpecek bu sapanlar. Haykır vicdanım, haykır. Sen asıl olan beyansın, haykır da şu insanlık uykusundan uyansın. Korkma Adem zalime kaşlarını çatmaktan, kuş tüyü yastıklardan, hicap demi yatmaktan. Susma, Ömer çatlatsın derinlerden kabrini, yerle yeksan etmeye arsızların kibrini. Susmak kıyamet demek, susmak sura dokunmak, yaşamak Han Yunus'ta ezan olup okunmak. Haykır vicdanım, haykır, yer gök aşka boyansın. Haykır da şu insanlık uykusundan uyansın.